Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bu ders içerisinde fa diyez minör kalıbının üç tel pozisyon ikinci çevrimini sizlerle inceleyeceğiz. Lafı çok fazla uzatmadan hemen bir minör kalıp tekrardan nasıl oluşturuluyor onu konuşalım. Bunu ikinci çevrimine taşıyalım. Ardındansa buna üçüncü tel pozisyonunu ekleyelim istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle fa diyez minör, daha doğrusu minör kalıbı nasıl kullanıyorduk, nasıl oluşturuyorduk? Kök sesten önce bir, bir buçuk atlıyorduk, ardındansa bulduğumuz sesten iki ilerliyorduk. Biz fa diyez üzerinden bu dersleri örnekliyoruz. Fa diyez si telinde yedinci perdede. Bir buçuk atladığımda elde ettiğim ses la, bir alt mi telinde beşinci perde minör üçlüsü oluyor. La'dan iki aralık atlarsam, iki tam ses ilerlersem elde ettiğim nota ise do diyez. Tam beşli pozisyonunu oluşturuyor. Yani si yedi, mi beş, mi dokuz. Bu fa diyez minör triadı oluşturuyor. Şimdi biz çevrimlerde ne yapıyorduk? Çevrimlerde akorun içindeki seslerin sırasını değiştiriyorduk. Birinci çevrim fa diyez, la, do diyez iken ikinci çevrim la, do diyez, fa diyez olarak ilerliyor. Hatırlayacak olursanız minör sweep'lerin ikinci pozisyonunu şöyle çalmıştık sizlerle. En alt on dört fa diyez, aynı tel dokuz do diyez, bir üst on la, yani on dört, dokuz, on. Benim için fa diyez minörün ikinci çevrimini veriyordu. Şimdi bunu üç tele taşımak istersem içindeki sesleri sırayla tekrardan eklemem gerekecek. Egzersiz içerisinde çaldığım sıra şu şekildeydi. Fa diyez, do diyez, la. Kalıba tekrar devam edebilmek adına içerisine fa diyez eklemem gerekli. Fa diyezde yani en alt on dördün sol telindeki oktavı bastığım sayının üç gerisine denk geliyordu. Bunu daha önce sizlere detaylı bir şekilde anlatmıştım. Yani mi telinde on dörtte bulunan fa diyez notasının sol telindeki oktavı üç gerisi, yani on birde.
Kalıbı birleştirecek olursak en alt on dört dokuz, bir üst tel si teli on, sol teli on bir. Bu bizim için fa diyez minör triadın ikinci çevrimi oluyor. Egzersiz içerisinde kullandığımız sağ el vuruşları ise şu şekilde. Lütfen bunlara çok dikkat edin. Sweep picking'de çünkü çok fazla yanlış çalışılıyor bu. Buna lütfen dikkat edin. Sweep picking'de sağ el tekniği genellikle çoğu insan tarafından yanlış çalışılıyor. Eğer ileride üç telden sonra işte dört tel, beş tel, altı tel ya da yedi tel sweep pozisyonlarında herhangi bir zorluk yaşamak istemiyorsanız şimdiden bu sağ el tekniğinizi doğru oturtmanız gerekli. O yüzden lütfen rica ediyorum bu ders içerisinde çalıştığımız gibi siz de evde tekrarlarınızı yapın. Şimdi vuruşlarımız şu şekilde. En alt mi telinde on dörtte, fa diyezde serçe parmağım varken yukarı yönlü bir pena vuruşu gerçekleştiriyorum. dokuza pull off yapıyorum. Bir üst on la'ya alttan vuruyorum. Bir üst on bir fa diyeze yüzük parmağımla geçtiğimde yukarıdan aşağıya vuruyorum. Bir alt ona yukarıdan aşağıya vuruyorum. Bir alt dokuza tekrar yukarıdan aşağıya vuruyorum. Birleştirecek olursak yukarı pull off, yukarı, aşağı, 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 yukarı. Şimdi kalıbımız bu. Peki egzersiz içerisinde nasıl yapacağız? Diğer egzersizlerde olduğu gibi pull off'u sayarak ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Örnek olması adına sadece birinci kalıbı çalacağım sizlere. Birinci kalıpta bateriste tartım verdikten sonra dörtlük notalarda bu kalıbı arka arkaya çalmanız gerekiyor. Aşağıdaki pull off hareketini tam dört kez yapıyorsunuz. Çok dikkatli izleyin. Birinci kalıp şu şekilde gerçekleşiyor. bir, iki, üç, dört. Ardından yine diğer egzersizlerde olduğu gibi işte dörtlük tripletlerde bunu altı kez, sekizlik ikili gruplarda bunu tam sekiz kez, sekizlik tripletlerde ise en son bateriste tartım verdiğinde bunu tam on iki kez arka arkaya çalmanız gerekiyor. Benim bu ders hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan sorular, yapamadığınız yerler olursa lütfen yorumlar kısmından bunu iletin. Parmaklarını ısındırdıysan artık egzersize geçebiliriz.
Bu eğitime vakit ayırdığın için sana çok teşekkür ederim. Aklına takılan sorular varsa lütfen bunu bize yorumlar kısmından ilet. En kısa sürede sıkıntılarını seninle konuşup çözmeye çalışacağız. Ayrıca bu eğitim serisinin devam etmesini istiyorsan ve sana da bir şeyler kattığını düşünüyorsan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kal.